Kripto piyasasında herkes alım yapmaya odaklanıyor. Ekranlar yeşilken kimse satışı düşünmüyor. Oysa asıl kazananlar ne zaman satacağını bilenlerdir. Geçmişte boğa dönemlerinde binlerce yatırımcı servet elde etti ama çoğu aynı hatayı yaparak her şeyini kaybetti. Bu videoda bu hatalara düşmemek için neler yapman gerektiğini adım adım anlatacağım. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Bölüm 1. Psikoloji ve hedef. Boğada herkes para kazanıyor gibi görünüyor. Twitter'da, Telegram'da, her yerde herkes yeşil ekranlar paylaşıyor. Ama işin aslı öyle değil. Para kazanmak kolay. İşin zor kısmı kazandığın parayı kasada tutabilmek. Çünkü piyasa yükselirken beyin dopamin basıyor. O his öyle güçlü ki disiplin diye hiçbir şey kalmıyor. İşte bu yüzden çıkış planın olmazsa boğa seni zengin etmez, tam tersi fakir bırakır. Bir süredir piyasada olan çoğu kişi eminim şunu yaşamıştır. Bir coin 2x yaptığı zaman çok mutlu oluyorsun. Sonra 5x görünce o sevinç, o heyecan tamamen ortadan kayboluyor. Artık daha fazlasını istemeye başlıyorsun. İşte bu noktada da aslında bağımlı oluyorsun. Asla tatmin olmayıp sürekli büyük kazanç kovalıyorsun. Bu durum küçük bir süre için sana keyif veriyor ama uzun vadede kasanı bitiriyor. Çünkü o sırada plan yok. Sadece hislerin var ve hislerin seni sat butonundan uzak tutuyor. Sürekli biraz daha gitsin, biraz daha yükselsin derken piyasa ters döndüğünde her şey siliniyor. Bunu kırmanın tek yolu hedef yazmak. Cebine girecek net bir rakam belirlemek. Kendine şunu sor. Bu boğadan ne istiyorum? Borç mu kapatacağım? Kenara güvence mi biriktireceğim? Yoksa ev peşinatı mı? Mesela diyelim ev için 100 bin dolar para lazım. Portföyünde şu anda 20 bin dolar. Yani sana lazım olan hedef 5x. O zaman 5x gördüğün zaman çıkış planın her zaman hazır olmalı. Eğer hedefin yoksa piyasadaki herkes gibi daha fazla, daha fazla diye koşmaya başlıyorsun. Ama hedefin varsa tabloya bakıp diyorsun ki benim için burası yeterli. Satıyorum ve artık özgürüm. Burada da aslında kritik nokta şu. Hedefi mantıklı koymak. Hayal kurmak başka, gerçekçi hedefler belirlemek başka. Hedefini çok yukarıya koyarsan oraya asla ulaşamayabilirsin. O zaman eline geçen fırsatı da kaçırırsın. Bunu ben bizzat yaşadım. Kripto geçmişimi anlattığım videoda daha detaylı bir şekilde anlatıyorum ama izlemeyenler için özet geçeyim. Bir önceki boğada yaptığım yatırımın karı 100 bin doları geçmişti ama koyduğum hedef gereğinden yüksekti. Biraz daha yükselsin diye bekledim, satmadım ve sonunda 100 bin dolarım 1000 dolara kadar düştü. Nereden baksanız yaklaşık 99 bin dolar para kaybettim. O gün şunu çok net bir şekilde anladım. Hayali hedefler değil, gerçekçi hedefler kazandırır. Peki mantıklı hedefi nasıl koyacaksın? Aslında bunun yolu doğru analizden geçiyor. Biz kanalda zaten bol bol ücretsiz eğitim içerikleri paylaşıyoruz. Ama daha kapsamlı ve sistemli bir şekilde öğrenmek isteyenler için bir kurs hazırladık.
Şu anda da açılışı özel %60 indirim var. Bu kursu özel kılan şey de şu. Her şeye sıfırdan başlıyorsun ve adım adım sıralı videolar halinde A'dan Z'ye her şeyi öğreniyorsun. Nereden başlayacağını düşünmene gerek kalmıyor. Çünkü izlenmesi gereken yol haritasını biz zaten çıkarttık. Ayrıca kurs katılımcılarına özel Discord kanalında hem bizimle hem de toplulukla birebir iletişim kurup soru sorabiliyorsun. Kısacası tek başına değil, birlikte öğreniyorsun. Ama şunu unutma, ister kursla ister kendi araştırmanla ilerle, hedefini mutlaka ama mutlaka yazılı hale getir. Bunun en basit yolu tablo yapmak. Yatırım yaptığın proje, ortalama maliyet, hedef 1, hedef 2, hedef 3 ve zarar kesme seviyesi. Böylece yatırım yaptığın her proje için kademeli planın hazır olur. Ekran yeşil ya da kırmızı olduğunda hislerine değil tabloya bakarsın. Planın seni yönlendirir. Unutma, en kötü plan bile plansızlıktan iyidir. Bölüm 2: Sinyaller ve göstergeler. Psikolojiyi anladık, hedefimizi belirledik. Şimdi en kritik kısımdayız. Piyasa hareketlendiğinde hangi sinyaller bize dikkat, çıkış zamanı yaklaşıyor diyor. Gelin tek tek bakalım. İlk sinyal funding rate, yani fonlama oranı. Bu bize long veya short tarafta hangi yönün daha yoğun olduğunu gösteriyor. Oran pozitifse çoğunluk long'da, yani herkes yükseliş bekliyor. Oran negatifse çoğunluk short'ta, yani herkes düşüş bekliyor. Bu veriyi Coinglass sitesinde iki farklı şekilde görebilirsiniz. İlki heatmap, yani ısı haritası. Şunu baştan söyleyeyim, heatmap'te gördüğünüz oranlar yıllık bazda gösteriliyor. Yani aslında her 8 saatte bir ödenen küçük oran yıla çarpılarak yazıldığı için daha büyük bir yüzde olarak görünüyor. Isı haritasındaki renklerin anlamı da şöyle. Yeşil bölgeler %0 ile %50 arası, yani dengeli. Sarı bölgeler %50 ile %100 arası, baskı artıyor. Turuncu bölgeler %100 ve %200 arası veya %200 ve üzeri aşırılık var, düzeltme riski yüksek. Bunlar pozitif taraflar. Yani yüzdelik arttıkça insanların ne kadar long tarafında yoğun olduğunu anlayabiliyoruz. Aynı şekilde tam tersi de yüzdeler negatife, yani eksiye döndüğünde renk mor bölgelere yaklaştığı zaman short tarafında aşırı bir yüklenme var anlamına geliyor. Yani fiyatın yukarı giderek shortları patlatma ihtimali yüksek. Aşağıdaki renk skalasına bakarak da nerenin aşırı veya nerenin normal olduğunu anlayabilirsiniz. Kısacası renk ne kadar turuncuya yakınsa aşırı long, renk ne kadar mora yakınsa da aşırı short. Daha detaylı bakmak için arama yerine coin'in ismini yazın. Biraz aşağıya indiğinizde Open Interest Funding Rate, yani açık pozisyon ağırlıklı fonlama oranı grafiğini görebilirsiniz. Bu gösterge size grafik şeklinde her 8 saatte bir olan oranı verir. Buradan grafik üzerinde yeşil veya kırmızı olarak görebilirsiniz. Mouse ile üstüne geldiğinizde o anki oranı gösterir. Burada da ortalama olarak eşikler şöyle.
%0.005 ve %0.01 arası dikkat edilmesi gereken seviyeler. Fakat işlem alınacak seviyeler değil. %0.01 ile %0.02 arası artık aşırılık başlıyor anlamına geliyor. %0.02 ve üzeri artık alarm seviyesi. Yani fonlama oranı artık aşırıya kaçmış demektir. Negatif değerlerde de aynı mantık geçerli. Aynı yüzdelere eksi koyabilirsiniz. Kısacası CoinGlass'ta hem ısı haritasına hem de bu detaylı oranlara bakarak piyasanın tek tarafa ne kadar yüklendiğini görebilirsiniz. Ve unutmayın, funding rate aşırıya kaçtığında piyasa genelde tersine döner. Eğer aşırı pozitifse insanların çoğu longa girmiştir ve longları patlatmak için piyasa düşer. Aynı şekilde aşırı negatifse insanların çoğu short girmiştir ve shortları patlatmak için de piyasa yükselir. Bu tabii ki %100 böyle olacak diye bir şey yok. Fakat çoğunlukla piyasa tersine işler. Bakacağımız ikinci sinyalde long short ratio, yani long short oranı. İlk bakışta fonlama oranına benziyor gibi görünebilir ama aslında ikisi farklı şeyler. Fonlama oranı bize hangi tarafın daha maliyetli olduğunu gösterir. Long short oranı ise doğrudan kaç kişinin yükseliş ya da düşüşe işlem açtığını gösterir. Yani yatırımcıların eğilimini, piyasanın psikolojisini ölçer. Bu veriye de CoinGlass üzerinden bakabilirsiniz. Arama kısmına coin'in ismini yazdığınızda sağ tarafta long short ratio bölümü çıkar. Burada hem hesap sayısına göre hem de pozisyon büyüklüğüne göre oranları görebilirsiniz. Account hesap sayısı daha çok küçük yatırımcıların eğilimini yansıtır. Positions pozisyon büyüklüğü hangi tarafta daha çok para olduğunu gösterir. Yani balinaların yönünü. Burada da eşikler şöyle. Birin üstü pozitif, yani long tarafı baskın. Çoğunluk yükseliş bekliyor. Fakat burada da olduğu gibi aşırılık seviyeleri var. Yani 1.1, 1.2 gibi seviyeler normal kabul edilir. Fakat 1.5 seviyelerine yaklaştıkça long tarafı artık ağır basmaya başlar. Bu kısımda birazcık dikkat edilmesi gerekir. Fakat bu oran 2 veya daha üzeri bir seviyeye geldiğinde artık herkes long'dadır ve düzeltme riski çok yüksektir. O yüzden burada da baz alacağımız seviye 2 ve üzeri, yani aşırılık seviyesi. Aynı şekilde de 1'in altı negatif, yani short tarafı daha baskın, çoğunluk düşüş bekliyor. Burada da 0.6 ve 0.7 seviyelerin altı aşırı short yoğunluğu, yani yukarı sert hareket ihtimali çok yüksek anlamına geliyor. Kısacası long short oranı bize piyasanın tek tarafa ne kadar yüklendiğini gösteriyor. Ne zaman herkes aynı tarafa geçerse piyasa genelde tersine döner. Bu veri tek başına her zaman bir anlam ifade etmeyebilir. Projenin o anki grafiği, fiyatı, gerçek değeri de önemli rol oynar. Bu veriyi fonlama oranıyla birlikte kullanırsanız daha sağlıklı sonuçlar alabilirsiniz. Fakat şöyle bir dipnot geçeyim. Bazen baktığınız projede bir veri negatif, diğer veri pozitif görünebilir. Bu tarz durumları Long short savaşı olarak düşünebilirsiniz. Böyle anlarda ben genellikle işlem almaktan kaçınırım. İşlem aldığım seviyeler her zaman negatif veya pozitif tek yönlü olarak en aşırı bölgeler olur. Üçüncü sinyal de kitlesel ilgi göstergeleri. Bunu 3 yerde çok net görebilirsiniz. YouTube'da büyük kripto kanallarının izlenme sayıları bir anda 2-3 katına çıkar. Normalde 50-60 bin izlenen videolar birden 200-300 bin izlenmeye başlar. Bu da piyasaya yeni yatırımcı akınının en net göstergesidir. İkincisi de Twitter trendler ve Google aramaları. Twitter'da trendlerin çoğu Bitcoin ve altcoin kelimeleriyle dolar. Aynı anda da Google'da Bitcoin ve altcoin gibi kelimelerin aramaları patlamaya başlar. Google Trends üzerinden bakarsanız bir önceki boğalardaki seviyenin ne kadar yüksek olduğunu görebilirsiniz. Boğa dönemlerindeki yükselişler grafiklerde çok net belli olur. Şu anda ise nispeten daha düşük durumda. Yani asıl yoğun ilgi henüz gelmemiş gibi görünüyor. Üçüncü de ana akım medya. CNBC, hatta günlük gazeteler bile kripto hakkında manşetler atmaya başlar. Komşular, iş arkadaşları, hiç ilgisi olmayan insanlar bile size Bitcoin alayım mı diye sormaya başlar. İşte bu noktada zirveye çok yaklaştığımızı düşünebilirsiniz. Kısacası en iyi fırsatlar piyasa genellikle sessiz ve sakinken olur. Ama herkes konuşuyorsa satmayı düşünmenin zamanı gelmiştir. Ve son olarak da bölüm 3, çıkış stratejisi. Ne kadar iyi veri okursanız okuyun. Eğer doğru şekilde çıkış yapmazsanız boğa size zengin etmez, fakir bırakır. En sağlıklı yöntem kademeli satmak. Yani tam tepeden satacağım diye beklemek yerine hedefleriniz geldikçe portföyünüzün bir kısmını realize edebilirsiniz. Mesela 3'e bölüp hedef 1'de %20, hedef 2'de %30, hedef 3'te de %50 satmak gibi. Böylece hem fırsatı kaçırmamış olursunuz hem de ya daha da çıkarsa stresinden kurtulursunuz. Burada aslında kritik nokta şu. Hedefinizi baştan yazın ve ulaştığınızda kendinizi durdurun. Çünkü kriptoda açgözlülük en büyük tuzaktır. Biliyorum, küçük parayla kriptoda bir şeyler yapmak gerçekten zor. O yüzden çoğu kişi hızlı büyümek için çok yüksek riskler alıyor. Ama minimum riskle planlı ve disiplinli ilerlemek her zaman daha güvenli ve daha kazançlıdır. Portföyünüzü büyüttükten sonra da aynı disiplini koruyabilirseniz hem parayı korumayı öğrenirsiniz hem de istikrarlı kazançlar sağlarsınız. Kriptoda bilgi elbette çok önemli ama asıl mesele psikolojinizi yönetebilmek. Soğukkanlı kalmayı başarırsanız zaten öğrendiğiniz bilgiyi doğru zamanda uygulayabilirsiniz. Ben bu hataları daha önce defalarca ve farklı senaryolarda yaşadım. Biraz önce dediğim gibi bir önceki boğada hedefimi çok yukarı koyduğum için elimdeki 100 bin doları kaybettim. Yaşadığım o tecrübeyi ve bütün detayları ayrı bir videoda uzun uzun anlattım. Merak edenler için de açıklamalar kısmına o videonun linkini koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Burada aslında en önemli mesajım şu. Hayali hedefler sizi asla zengin etmez ama gerçekçi hedefler eder. Kademeli satış yap, hedefine ulaşınca kenara çekil ve başkalarının hatalarından ders al. Çünkü boğada kazanmak kolaydır ama kazandığın parayı cebinde tutabilmek ustalık ister. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.